Bu videoda adetli katalog raporunu anlatacağım. Adetli katalog raporu ile barkodlanmış altın, gümüş ve platin ürünlerinin resimli rapor çıktısı almak ve katalog yapmak için kullanırız. Altın, toptancıları, üreticiler ve perakende mağazalar kullanmaktadır. Şimdi bu raporu nasıl kullanabileceğimizi birlikte görelim. Ana menüde stok işlemleri, adetli stoklar tıkladığımızda alt menüde tekrardan adetli stoklarına tıklıyoruz. Açılan adetli stok düzeltme listesinde, formun altındaki butonlardan, katalog butonuna tıklıyoruz veya klavyeden Alt ve S butonlarına birlikte basıyoruz. Katalog ve demo menüsünden katalog seçeneğine tıklıyoruz. Açılan adetli seri katalog formunda, rapor adı ve liste türü seçeneğinde, daha önceden tasarlanmış ve tanımlanmış olan kriter sonuçlarını görebileceğimiz birli, dörtlü, on ikili ve yirmili dizaynlar listelenmektedir. Kod aralığı ve model alanlarına, ürün barkod ve model numara bilgilerini girerek katalog çıkartabiliriz. Üretici ile tedarik ettiğimiz firma veya üretim yapan firma bilgilerine göre katalog çıkartabiliriz. Altın durumu ile elimizdeki, satılmış veya üretimde kullanılmış ürünlerin kataloğunu çıkartabiliriz. Satış tarihi aralığı ve mamülü alan kriterleri ile, iki tarih arasındaki ilgili firmaya satılan ürünleri veya üretimde kullanılanların kataloğunu çıkartabiliriz. Stok cinsi, türü ve grubu seçenekleri ile ürün özelliklerini seçip katalog çıktısı alabiliriz. Milyem ile ürün milyemini, cins ile hangi stoktan barkodlandığını, değeri ve işçilik birimi ile kayıt edilen para veya maden birimini banko alanı ile ürünün hangi tezgahta veya vitrinde olduğuna göre katalog çıktısı alabiliriz. Kayıt tarihi aralığı ve şube tarih aralığı ile şubeye transfer tarihlerini girerek katalog çıktısı alabiliriz. Takım numara ve parti numara aralığına kayıtlı takım ve parti numara bilgisini girerek katalog çıktısı alabiliriz. Miktar, maliyet, satış ve etiket değeri aralıklarını girerek katalog çıktısı alabiliriz. Üretim durumu kıstası, ürünün çantacıda, mıhlamada, stokta, konsinyede gibi durumlarına göre katalog çıktısı alabiliriz. Şube seçenekleri ile şubenin ürünlerini sadece merkezin ürünlerini listelemek için de kare kutucuğu işaretleyerek katalog çıktısını alabiliriz. A G E S, akıllı güvenli etiketleme sistemi, durumu seçenekleri ile üründe kullanılan elektronik etiket kodu olan veya olmayan ürünleri katalog çıktısını alabiliriz. Durumu seçenekleri ile üründe kullanılan elektronik etiket kodu olan veya olmayan ürünleri katalog çıktısını alabiliriz. Liste sırası seçenekleri ile kriter sonuçlarını nasıl sıralayacağımızı veya gruplayacağımızı belirleriz. Katalog başlığı ve katalog sonu alanlarına, katalogların başına ve sonuna, katalog bilgilerini yazabiliriz.
Eğer bu kıstaslar ve sıralama seçeneklerimiz yetersiz kalıyorsa, özel kıstas butonuna tıklayarak veya klavyeden F on butonuna basarak, rapor özel kıstas ekranında, ilave geçici kıstas ekleyerek ve farklı sıralamalar seçip, kayıt butonuna tıklayarak ve onay mesajında da evet seçerek, kıstas ekleyebiliriz. Seçim butonuna tıklayarak yukarıda girdiğimiz kriter sonucunu seçim ekranına aktarabilir veya daha önceden bir dosyaya okutulmuş ürünleri seçtirebiliriz. Bu sayede seçim ekranlarından da aynı rapor listelerini görebilir veya aynı seçimi daha sonra hazır olarak farklı işlemler için kullanabiliriz. Ayrıca, F dört detay butonuna tıklayarak veya klavyeden F dört butonuna basarak, referans numara ve özel numara aralığı, satış tipi, hediye ve fatura durumu seçeneklerini de seçerek, kıstas olarak ekleyip listeleyebiliriz. F üç dosya butonuna tıklayarak veya klavyeden F üç butonuna basarak, programın dosya formatında kayıt edilen kıstas sonuçlarına ulaşabilir ve seçerek listeleyebiliriz. F iki kayıt butonuna tıklayarak veya klavyeden F iki butonuna basarak, kıstas sonuçlarını farklı dosya tiplerine aktarabiliriz. Ekran butonuna tıklayarak veya klavyeden aynı anda Alt ve E tuşlarına basarak, kıstas sonuçlarını seçtiğimiz dizayna göre önce ekranda görürüz. Dilersek bu ekranda, yazıcı butonuna tıklayarak çıktı alabiliriz. Yazıcı butonuna tıklayarak veya klavyeden aynı anda Alt ve Y tuşlarına basarak, kıstas sonuçlarını seçtiğimiz dizayna göre kağıt çıktısını alabiliriz. Katalog çıktısını P D F olarak kayıt etmek istiyorsak, yazıcı butonuna basmadan önce, klavyeden F on iki butonuna basarak, bilgisayarda tanımlı yazıcılar listelenir. Burada tanımlı P D F yazıcısı seçilir. OK butonuna tıklandıktan sonra, tekrar yazıcı butonuna tıkladığımızda, P D F için dosya ismini vererek, bilgisayarda istediğimiz bir klasöre kayıt yapabiliriz. E S C çıkış butonuna tıklayarak veya klavyeden E S C tuşuna basarak, bu ekrandan çıkabiliriz. Son olarak basit bir örnek sorgu oluşturalım. Altın durumu elimizdeki mamuller, stok türünü yüzük seçelim, milyemine beş yüz seksen beş yazalım ve ekran butonuna tıklayalım, seçtiğimiz kriter sonuçları listelenecektir. E S C butonuna tıklayarak ekranlardan çıkabiliriz veya yazdır seçeneği ile sonucu yazdırabiliriz.